Muharrem ayının fazileti. İbn Abbas radıyallahu anh'ın bildirdiği hadisi şerifte Zilhicce'nin sonuncu günüyle Muharrem'in birinci günü oruç tutan, geçmiş yılı oruçla bitirip yeni yıla oruçla başlamış olur. Allahu Teala o orucu onun 50 yıllık günahına kefaret eder buyurulmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ramazan orucundan sonra en faziletli oruç, Allah'ın ayı olan Muharrem'de tutulan oruçtur. Allah Celle Celaluhu'nun Aşura günü orucunu ondan önceki yılın günahlarına kefaret kılacağını umarım buyurdu. Hazreti Ali radıyallahu anh der ki, Peygambere sallallahu aleyhi ve sellem bir adam gelip, Ya Resulallah, Ramazan ayından sonra hangi ay oruç tutmamı bana emredersin diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona, Ramazan ayından sonra oruç tutacaksan Muharrem ayını tut. Çünkü o Allahu Teala'nın ayıdır. O ayda öyle bir gün vardır ki Allahu Teala o günde bir kavmin tevbelerini kabul etmiştir ve o günde başka bir kavmin de tevbelerini kabul edecektir buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Muharrem ayında bir gün oruç tutana, bu gününe karşılık 30 gün oruç sevabı yazılır. Gunye. Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu. Gunyetü't Talibin, sayfa 352-356. Hicri senenin son gecesi okunacak dua. Bismillahirrahmanirrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ما عملته في هذه السنة مما نهيتني عنه ولم ترضه ونسيته ولم تنسه وحلمت علي بعد قدرتك على عقوبتي ودعوتني إلى التوبة منه بعد جراءتي على معصيتك. اللهم فإني أستغفرك منه فاغفر لي وما عملت فيه من عمل ترضاه ووعدتني عليه الثواب، فأسألك اللهم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام أن تقبله مني ولا تقطع رجائي منك يا كريم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Ömer Muhammed Öztürk, İbadet Takvimi ve Dualar, sayfa 91, 18 Temmuz Mevlana Takvimi.